Dur ne?
Dur
<laughs> Orada çok önemli şeyler var.
bir dakika.
<laughs> Aman!
Hayır, dökeceğim.
Bütün kirli çamaşırlarım çıkıyor.
Ne yaptın sen? Bunlar ne?
Size onlar boş kutular, dolu kutular, her şey var. Bakın ki beğeneceksen senle ekibine, Sens ve ekibine.
Sens. Lütfen sens. Dur. Al. Özdeyiş'le Selçuk.
<laughs>
Bu Özleyiş. Bu da Selçuk.
Yani şu çocukları benzetmediğin karakter kalmadı Evrim. Hayır, şirin olmasına şirinler ama çizgi film karakteri olacak kadar da değil yani.
Çok güzel ayakkabılar var.
Aa, her takımı da almış.
Tabii işte dedim ya, benim arkadaşlarım, misafirlerim geldiği zaman evde her an hazırda bir şeyler var.
Arkadaşlarına vermek için. Ben genelde parayı tercih ediyorum.
<laughs>
<laughs> Dolar. Seni görünce gözlerim...
Benim kulaklarım var, gözlerim dolar.
Yapmayacağım. Yapmayacağım. <laughs> Yapmayacağım.
Çok geyik espri o.
Çok eski değil mi? Metin ne minnoşsun. Bu da sensin Metin.
Metin'cim, sizin beğendiklerinizi alacaksınız.
Bunlar Özleyiş'le Selçuk. Bu da sen. Bir tane Dilek bulalım. Ah, aynı oldular. Ama renk farkı var. Tamam, bu da Dilek pembe.
Tamam, sonunda ekibi tamamladın Evrim.
Bizim ekip. Dizeyim şuraya. Bak. Dilek. Özleyiş. Selçuk. Bu da Metin.
Bunlar da var. Burası şey, telefonu bağlıyorsun, hem peş dinliyorsun hem de radyo. Ah.
Ne yapıyorsun?
Bunlar tükensin artık, bitmez ki.
Ha, ben bunu almayayım çünkü bende müzik yok telefonda.
Nasıl müzik yok?
Yüklemiyorum.
Radyo da dinliyorsun. Takıyorsun telefondaki ses.
Ha, daha çok yüksek.
Evet. Ana evet senin.
Benim mi? Ay, biz çok öpüştük bugün ama <laughs> artık öpmeyeceğim seni, sarılacağım sana.
Evet. <laughs> Canımsın benim.
Ay, fondöten oldu bak.
Hediyeni güle güle kullan Evrimcim. Ama ekibi tamamlarken kendini unuttun.
Bu da ben olayım mı? Olayım. Oo, ne kadar da güzel. Ay, ne kadar da güzel. Ay, ne kadar da hoş.
Abi ben Sultanahmet'e gidiyorum. Akşam yetişmem lazım. Bunları götüreyim.
Aslında Ferman Toprak'ın gizli mesleği, gerçek mesleği.
<laughs> Evet, geceleri sahne, gündüzleri Samet'le böyle işportacılık yapıyoruz.
İşportacı.
Gel abi, iki tane alana bir tane bedava. Buradan bütün işportacı kardeşlerimize de Allah kolaylık versin diyorum.
İnsanları kandırıyor. Ben diyor sanatçıyım diye insanları kandırıyor. Sürümden kazanıyorsun ama değil mi işportada?
Ekmek neredeyse orada.
Hadi gel banyo.
Adam akıllı kazanmalı ekmek mi?
Oo, bakımlı erkek. Metroseksüel.
Metroseksüel. Ya bakın, yani şöyle söyleyeyim, bakımlı olmak, yani yüz kremimi, yüz bakımımı yaptırırım, manikür, pedikürümü yaptırırım.
Öyle misin? Bakayım eller. Aa vallahi ne güzel. Aferin ya.
Yani dikkat ederim onlara.
Ben de severim yaptıranları.
Bunları bakımlı olmak her zaman için iyidir. Yani kadın nasıl yapıyorsa erkek de bunları yapmalı bence.
Hele ki sanatçı olunca bir de ekstra bakımlı olmak lazım.
Yani kesinlikle.
Bir de gece hayatı çok yoruyor. Değil mi? Uyku düzensizliği falan.
Yani ya zaten o işte yüz bakımı falan yaptırmazsak zaten o surat çöker gider yani.
Çöker.
Yoksa bak 20 yaşına gösteriyor, normalde 39.
Maşallah.
<laughs>
Değil, söyleme, tövbe de diyorum sana. Sürekli 39 diyorsun.
Tövbe, tövbe.
Tövbe.
Sana en son hediyelerimi diye.
<laughs> Biliyorum onları ben.
<laughs>
Öyle zengin ki anladınız siz.
<laughs>
<laughs> Parayla yapar her şeyi.
Ben bunu da yurt dışından almıştım öyle espriler.
Evet, öyle şakaları var onların, çok güzel.
Evet evet aynen.
Meyve tabağı yaptım size, yer misin? Sen seversin, ye. At elini.
Bu vallahi bir gün harbiden evden geldim, çok yorgunum işten.
<laughs> Kıyamam. Elimi attım deme.
Yedim sabun. Bir saat ağzım var ya <laughs> köpürüye köpürüye bir hal oldu. O anda görmemişim. Yorgunluktan dedim uykusuz sersem geldim meyve diye. Sonra sabun oldu aklıma geldi ama tabi ağzım köpürdükten sonra.
Ay kıyamam ya.
Ama bu da şeyde cezaevindeki kader mahkumlar yapmıştı bana hediye.
Öyle mi?
Oraya konsere gitmiştim.
Aa, hamam seti.
Türk İş hamam seti, evet.
Ne var içinde? Ay nasıl
Bildiğin Türk İş hamam seti. Her şey var.
yapıyorsun değil mi? Kesesi. Ay ne güzelmiş.
Tabii sabunu,
Turkish bath. Bath. Bathroom.
peştemaline kadar her şey var baksana.
Oo, çıkarma çıkarma. Bozma. Ay şu kokuya bayılıyorum ya.
Yani o işte hamamın kokusu o.
Hamam kokusu. Bayılıyorum ona. Ay hamama gidek. Ekipçe hamama gitsin.
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Hey.
Baba hamamı hazırlayın. <laughs>
Hamam.
Hamam.
Ay ne güzel şeydir yıkanmak.
Hadi.
Oh, yemek kokuları buraya kadar geldi.
Güzel geliyor değil mi?
Çok.
Hadi bakalım tadını.
Evin yaşadığını hissettiriyor yemek kokusu.
Ha? Değil mi? Kesinlikle evet ya.
Yemek pişmez mi ya evde? Pişer.
Ya vallahi ben şimdi fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum ama sağ olsun Ayşe Hanım bizim aşçı ablamız.
O.
Onun da eli çok lezzetli. Onu bulmadan önce zaten fast food, fast food yemekten artık içimiz dışımız ki bizim için çok önemli ev yemeği özellikle.
Aman aman sakın. Tabii ki. Öyle büyüdün.
Ben de çünkü devamlı sahne olduğu için gidip gelip yapmak çok zor oluyor ama bugün sırf sizin için bak neler yapmışım bakalım.
Ay kurban olayım. Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Buyurun şöyle.
Where is the chicken canım?
Where is the chicken? Hemen gidiyor getiriyor chicken.
Hizmet et bana.
<laughs> Tabii.
Hı. Okul zili. Haydi Metin, Dilenk çıkın teneffüse.
Mölfey hamurlu chicken'ımız da hazır efendim.
Oo.
Şöyle.
Aa. Ne ilginç. Ben ilk defa yiyeceğim hayatımda böyle bir şey.
İnşallah beğenmişsin.
Kaç kalori?
O kalori kısmını hiç sorma işte Evrimcim. Ağzımızın tadı bozulmasın.
Bunda bugün kalori yok.
Bugün kalorileri çöpe attık. Ay. Yiyeyim mi? İstiyor musunuz?
Biraz sıcak olabilir ama söyleyeyim.
Sanki yeme desek yemeyeceksin Evrim. Hadi utanma utanma, afiyet olsun.
Böyle mi kesiyoruz?
Abla elle yeniyor.
Ha, elle. Et balık kelle, bunlar yenir elle.
Böyle.
Ha, ha.
Tam beğenecek mi?
Hmm. Hmm.
Güzel bir marmarat. Beğendin mi?
Çok güzel. Çok güzel. Ekmeğe gerek yok işte.
Ekmek yok, onda ekmeğe gerek yok.
Ne güzel.
Bunları da ekmeği bandıracağız.
Bakın benim yaptığım nereye gitti?
Burada karnıyarığımız.
Bunu yaptık birlikte biz.
Evet, türlü.
Hmm. En sevdiğim salata çoban salata.
Bakalım. Şöyle
Oh.
Bunun özel de bir sosu var. Bak bunu beğenecek misin? Çatalla.
Öyle mi? Yok.
Normal, normal ev halimizi. Perfect.
Hmm. Oh ne güzel. Çok teşekkür ediyorum ya. Valla her şey için.
Vallahi yani ben ne demek ya?
Yemekler, evin, güzel gönlün, hediyelerin hele.
Ne zaman istersen kapımız 24 saat açık.
Ay kurban olurum.
Ne zaman? Biz yere basman yeter. Her zaman bu evde yemeğimiz de var.
Oh.
Misafirperverliğimiz de var. Yalnız sizlere de davetlisiniz ne zaman isterseniz.
İşsiz kalırsak gelek buraya yerleşek lan, ne dersiniz ekip?
O da olur. Hey gelin buraya.
He vallahi ne olacak?
Ne güzel makarnamızı yaparız.
Hı, eğleniriz.
Eğleniriz. Makarnamızı yaparız, yeriz. <laughs>
Çok da eğlenmeye açıksın. Hani hiçbir şeyi yanlış anlamadığını düşünüyorum umarım. Çünkü kötü niyetli yok. Her şey spontane gelişiyor.
Ya doğal, her şey doğal. Bizde her şey doğal. Farklı bir şey yok. Yani ben her zaman söylüyorum, kamera karşısında, evinde de, sahnede de, dışarıdaki FermanToprak aynı FermanToprak.
Aynı. Aynı hakikaten.
Biz bu saatten sonra da bir şey bozmaz, bozmayacağına inanıyorum.
Ben seviyordum. Şimdi daha çok sevdim valla.
Vallahi Allah ben de seni çok seviyorum. Ya gel hadi kurban ederim.
Ay kurban. Gel kurban. Oy, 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 oy.
<laughs>
O zaman yayında ve yapımda emeği geçen herkese milyon teşekkür. Bizi izleyenlere de. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben de sevgili Evrim ve bütün ekibine, Show TV ailesine buradan saygılarımı sunuyorum. Bütün izleyicilere program kaçmaz diyorum.
Görüşürüz.